Saçlarınız neden dökülüyor biliyor musunuz? Aslında çözümü tam da mutfağınızda olabilir. Her duşa girdiğinizde böyle avuç avuç tararken saçlarınızın dökülmesi bayağı hepimizin sinirini bozar ve korkuya kapılırız. Acaba saçlarım gidecek mi, ne olacak diye. Aslında bunun tek nedeni hormonlarımız değildir. Stres bununla ilgilidir, insülin rezistansı bununla ilgilidir. Bazı vitamin ve mineral eksiklikleri, demirin, çinkonun eksik olması, tiroid problemleri yaşıyor olmamız, B12 eksikliği gibi gibi bir sürü nedeni vardır. Peki mutfağımızda olan çözümü nedir? Bunlardan bir tanesi soğan kürüdür. 2 tane soğanı alın, kuru soğanı, kabuklarını çıkarttıktan sonra iyicene blenderda çekin ve saçınıza bir maske yapıp bunu yarım saat bekletin. Sonra da güzelce şampuanınızla yıkayın. Bu birincisi. Kükürt desteği nedeniyle saçlar için çok iyi geliyor. Bunu ne kadar sıklıkla tekrarlayabilirsiniz? Haftada bir yapabilirsiniz. Bilimsel veriler 2018 yılında yapılmış bir araştırma bu. Bunun haftada bir tekrarlanması gereken bir kür olduğunu söylüyor. İkincisi yeşil çay desteği. 2 tane yeşil çayı demleyin ve özellikle saçınızı yıkadıktan sonra son suyunu bu yeşil çayla yıkamayı sürdürün. Çünkü yeşil çayın içindeki antioksidanlar yine saçınızın içinde oluşan olumsuzluklara karşı saçınızı koruyor. Üçüncüsü de Hint yağı ve badem yağı. Bir kaşık Hint yağı ve bir kaşık badem yağını banyoya girmeden önce karıştırarak saçınızın diplerine böyle yavaş yavaş yuvarlak hareketlerle yedirin ve bunu bir 15-20 dakika bekletip ondan sonra saçınızı yıkayın. Bu üçünü aynı sıklıkta haftada bir tekrarlayabilirsiniz. Arka arkaya aynı gün olmamak kaydıyla. Evet, saçlarımızı tabii doğru şampuanla yıkamak da çok çok önemli. Bununla ilgili de bir dermatologdan tavsiye almanızı öneriyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.